Herkese merhabalar. Şu maskemi biraz çıkartayım. Evde korona sürecini yaşadığımız için maalesef alışverişimizi de marketten yapmak zorunda kaldık. Bununla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım ama şimdilik neler aldım alışverişte onu göstereceğim. Şimdilik durumumuz iyi ama aradan bir hafta geçti zaten. Bugün tam bir hafta oldu. Durumumuz iyi. Dışarı çıkmamamız gerekiyor. Karantina sürecindeyiz. Bunun için de biz Migros'tan alışveriş yaptık. Bütün alışverişimizi ondan yaptık. Hemen gün içerisinde gelmesi de çok iyi oluyor aslında. Neler aldığımdan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle elime ne geçerse göstereyim. İlk olarak şöyle bir şey aldım. Bunu böyle işe giderken falan çok iyi olacak diye düşünüyorum. Çok hoşuma gitti aslında. Böyle evdeki de kırılmıştı. Şöyle sağlıklı ürünler için böyle keçi boynuzu özü aldım. Bu da bal yerine bunu kullanacağım. Böyle yulaflarda, herhangi şeylerde falan. Bu şekilde bunu kullanmayı düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. İlk defa deneyeceğim keçi boynuzu özünü. Tabii bu karantina sürecinde ve korona sağlıklı beslenmemiz gerekiyordu bizim. Bunun için de böyle fındık fıstıklara çok ağırlık verdim. Çünkü koronada bunlar çok önemli. Bol bol sıvı tüketmeniz gerekiyor korona olduktan sonra. Aynı zamanda da sürekli beslenmenize dikkat ediyor olmanız gerekiyor. O yüzden maalesef bizde de, bende de çıktığı için şu an evin içinde böyle maskeyle geziyoruz. Babam ve kardeşim de sıkıntı olmasın diye. Ve şu şekilde badem aldım. Gün içerisinde böyle bademleri tüketeceğiz. Bu süreçte yemek yapmak falan çok zor oluyor aslında. Bir de şöyle ekmek aldık ama bunu kardeşim yiyecek herhalde. Hiç dokunmuyor bile. Böyle kaşar peyniri almıştık, sipariş verdik. Ev çok kullanıyoruz normalde bu kaşar peynirini. Şöyle tam buğday unu yaptım. Elim tam iyileştiği zaman aksilikler böyle çok üst üste geldi. Elime dikiş atıldı falan, sonrasında korona oldum. O yüzden çok sıkıntılıydı. Şimdi böyle tam buğday unu aldım. 2 kiloluk bu. Bunu aldım. Bununla tarifler falan deniyorum. İyileştiğimde deneyeceğim en azından. Ve bu sefer şey aldım. Yayla'nın bende keten tohumu vardı. Kara buğdayını aldım bu sefer de şu şekilde. Bunu deneyeceğim. Tariflerde nasıl yaparım hiç bilmiyorum. Araştıracağım. Küçük bir araştırmadan sonra yapmaya çalışacağım. Ve sonra da Fitnat'ın %100 fıstık ezmesi diye geçen bu 360 gramlık fıstık ezmesini aldım. Bayağı bir sıvı kıvam gördüğünüz üzere. Şu üzerinde bayağı bir sallanıyor yani. Daha tadına bakmadım. Bunu aldım. Şöyle Torku'dan salam aldık. Sabah böyle iyi olur. Hemen hazır yap bitir gibi şeklinde olsun istedik. Çünkü zor oluyor yemek yapmak bizim için.
İçimin böyle rahat sütünü aldım. Sütü çok fazla kullanamıyorum. Midemi ağrıtıyor falan. O yüzden içim rahat iyi oluyor ama bu da bayağı şekerli oluyor. Yulaf ezmeleri falan güzel olabilir. Dediğim gibi şöyle yulaf ezmesi aldım. Bundan 2 tane aldım. Ben bunu daha çok seviyorum. Böyle yumuşak yulaf ezmesi olduğu için çok daha çabuk bir şekilde hemen hazırlanıyor ve yapılıyor. O yüzden bunu daha çok seviyorum. Çok daha ince oluyor. Mesela tariflerde de falan kullanılabilir diye düşünüyorum. Böyle tatlı tariflerinde falan çok ince ya. Ağzınıza gelmiyor sert kıvamı falan. Güzel oluyor bence. Bol bol bonfile aldık bu şekilde. Bundan 3 tane var aslında. Bir tanesi de dolapta yine. Bir tanesini <laughs> çıkarmaya üşenmişim. Dolapta. Ve bundan da döner aldık. Bundan 5 tane falan almıştım. Çok rahat bir şekilde hemen yemeği yaparız yeriz diye. Sağlıklı besleneceğiz diyoruz ama yine de yapamıyoruz maalesef. Bu hastalık döneminde çok sıkıntı oluyor bunlar. Ve şöyle Migros'tan zeytin almıştık ama biz bunu bir haftadır neredeyse kullanıyoruz. Ben Migros'tan 2 seferlik bir alışveriş yaptık. Yaklaşık 1000 lira falan gitti. Yani yaklaşık değil, 1000 lirayı geçmiştir muhtemelen. Zeytin aldım böyle. Sonrasında şöyle benim her zaman kullandığım dondurulmuş meyvelerden aldım ama şu an kullanamıyorum. Çünkü boğazlarım şiş ve sürekli öksürdüğümüz için bu hastalık da zaten iyicene ilerlemesin diye bu tarz şeyleri şu an yiyemiyorum. Soğuk ürünleri falan. O yüzden şimdilik bunlar bekleyecek maalesef. Şöyle böğürtlen aldım ve çilek aldım. Bu şekildeydi. Ben çok seviyorum böyle milkshake falan yapmayı. Böyle sütlü tarifler falan. Hatta şeyin içine bile koyabilirim yani. Yaptığım yulaf ezmesinin üstüne falan bunlardan eklemeyi düşünüyorum. Burada aynı zamanda bir tane daha badem var. Çiğ badem. 2 tane almışım yani fark etmeden. Ve puding aldım. Canım puding çekmişti. Hazır hemen yapar yerim diye puding almışım. Şöyle zeytinyağlı ton balığı aldım. Çok kolay bir şekilde olmasını, pratik olsun hemen yapalım istiyoruz. Bir de böyle bebe bisküvisi aldım. Canımız bir şey isterse hemen yeriz falan diye. Çok fazla sağlıklı beslenmek istiyoruz ama olmuyor, zor oluyor. Şöyle aynı zamanda yine Migros'un ceviz içinden aldım. Şöyle canım çok beyaz çikolata çekti. O yüzden ben bu dönemde çok fazla kendimi kasmayacağım. Bu tarz şeyleri de aldım. Ama sağlıklı şeyler de aldım. Göstereceğim yine. Şöyle Züber'den böyle çikolata aldım. Bunlar bayağı 5 küsür falan bir şey. Bir de basa aldım. Şöyle içinde sandviç ile basa aldım. Bunlar böyle sağlıklı oluyor aslında. En azından biraz daha besin değerleri falan güzel oluyor. Sağlığı açısından daha iyi oluyor aslında.
Bunun tadına baktım ve bunun da aslında ikişer tane almıştım. Farklı, diğeri krem peynirliydi. Bu yine aynı Antep fıstıklıydı. Bunu beğendim aslında ben. Güzel yani, hafif bir çikolata. O yüzden bu hoşuma gitti ikisi de. Bunlar da güzeldi. Bu ikisini de aldım. Şöyle çiğ fındık aldım. Bol bol kuru yemiş aldık böyle beslenmek açısından çok iyi olur diye. Züber'den 3 tane almışım herhalde. Bir tanesini yemiştim. Bu ikincisi. Bayağı almışım ondan. Şöyle Torku'nun çikolatası aldım. Bundan da canım çekti. Bol bol çubuk kraker almışım. Bayağı çok çubuk kraker aldım. Böyle evin içinde yemek için falan ya da kardeşim yesin diye. Şöyle kek falan, bir krem. Ya bunları çok fazla yemek istemiyorum ama sağlıklı olmasa da yapacak bir şey yok. Şu anki durum sıkıntı. O yüzden bunları almak zorunda kaldım. Ve çok sayıda da meyve aldık. Yani muzdur, şeftalidir, armuttur, elmadır. Onun haricinde sebze de aldık. Bu sebzelerde mesela roka aldım şu an. Şurada kırmızı soğan falan aldık. Böyle salatalar falan kullanıyoruz. Güzel oluyor aslında. İyi olsun falan diye limondur falan. Bu tarz meyveleri de aldık. Onları da göstereyim. Bitmedi. Aynı zamanda da şöyle bir sürü plastik bardaktır, kaşıktır, çataldır, böyle tabaktır, bir sürü şeyler aldık ki kardeşimle babam bunlardan kullansın diye. Babam kronik hasta, o yüzden ona bulaşmasını istemediğimiz için evde 3 kişi falan korona oldu. İyileşmeye çalışıyoruz. Şu an benim iyi halim bu aslında. Yani şu an iyi halim gibi bir durumdayız. İyileşmeye çalışıyoruz. Benim daha boğazımda falan çok ağrım vardı ama bugün biraz daha iyi gibiyim. Bununla ilgili nasıl bir süreç işliyor, nasıl bir şeyler oluyor, size bakıyorlar mı, neler oluyor, bunlarla ilgili de bir video çekerim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir zorlayıcı bir süreç. Ve biz bugün bir haftadır karantinadayız. Çok zor oluyor bizim için, hem aileye bulaştırmamak açısından hem de kendimizin iyi olması açısından falan bayağı zor.
O yüzden şimdi bunları aldık bakalım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Benim yaptığım alışveriş buydu. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.